Kağıthane'de dün akşam komşular birbirine girdi. Silahların çekildiği kavgada polis tarafları biber gazıyla zor ayırdı. Ancak gerilim bugün de devam etti. Taraflar bu kez kameraların önünde birbirlerine tehdit yağdırdı.
Lan bana erkeklikten bahsetme.
Niye aşağı ineceğim? 20 kişi mi gireceksiniz bana?
Yakamı paçamı yırttı, bana yumruk attı burama.
Gece başlayan gerilim gündüzde devam etti.
Erkek sen gel aşağı.
Ablanı niye arattın? He? Nasıl sağ çıkabilecek mi? Sen erkek misin? 20 kişiyle geldin buraya.
25 kişi gelsek sen sağa çıkabilecek misin? Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Su sesi Kağıthane'de komşuları birbirine düşürdü.
Yıkamanın motoru kapının önüne kadar gelmiyor. Yalan söylüyor.
Binanın 3. katında pencerede olan Orhan Sekmen oto yıkamadan çıkan seslerden rahatsız oldu. Bunun üzerine hemen polisi aradı.
Burası ruhsatsız bir yer. Cam açamıyoruz, pencere açamıyoruz.
Sekmen aşağı indi, çalışanlara polisi kendisinin aradığını söyledi. O esnada işletme sahibinin ablası üst katta oturuyordu. O da aşağı indi ve tartışma başladı.
Beni yerlerde sürdü, oraya yatırdı, yerde sürdü beni.
Tekmeler, yumruklar havada uçuştu.
Ablama saldırmıştı. Ben de tekme tokat girdim.
Yalan söylüyor kendisi. Darp raporu alsın.
İddiaya göre esnaf silah bile çekti. Dükkan önünde başlayan kavga caddeye de taştı. Polis tarafları ayırmak için biber gazı kullandı. Kavgaya karışan 5 kişi gözaltına alındı. Dükkanda silah ve kılıç bulundu. Taraflar bugün de birbirlerini tehdit etti.
20 kişiyle geldiniz, erkek mi oldunuz?